Merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. Eğer bir hatam olursa lütfen alta yazabilirsiniz. Neyse geçelim. Ben e, biraz kısaca bir kendimi tanıtayım. Sonra gerçek amacıma çektiğim videoya geçebilirim. Benim adım Melisa. on üç yaşındayım. Orta sona geçtim. Ee, biraz da heyecanlıyım. Ne diyeyim. Eğer kusurlarım olursa böyle söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz bana. Abone olmayı unutmayın lütfen. Geçelim çantama. Çantam böyle bir çanta. Ben bunu nereden aldığımı unuttum. Hatırlamıyorum şu anda. Şöyle bir de şurada bir gözü var. İlk gözü. Sonra bir burada gözü var. Böyle. Şöyle çekmek için şeyleri var. Biraz gürültülü olabilir. Çünkü içeriden sesler de gelebilir. İçeride makine tutuyor annem. Neyse geçelim içindekilere. Sizin için çıkardım. Şimdi sırayla göstereceğim. İlk önce şöyle bir kutu geliyor elime. Rastgele alıyorum. Kutunun içinde bir ayna bulunuyor. Bu aynayı çok severek almıştım. Çok tatlı duruyor. Şöyle üzerindeki taşlar çok şirin. Kelebek şeklinde herhalde, öyle tahmin ediyorum. İçi de böyle. Şimdi böyle kapatayım. Şöyle görünüyor. Kutusuna koyayım. Devam edelim. İçerisinde başka bir cüzdan çıkıyor. Bu cüzdanı ben kozmetik pazarından almıştım herhalde. Ya da Japon pazarı olabilir. Ee, şöyle bir püskülleri var ama biraz eski. Gördüğünüz gibi ama çok seviyorum. Ne yapayım? İçi de şöyle. Şurada kartlarım var. Burada da bozuk param. Devam edelim. Bir bandaj çıkıyor. Bunun bandajı çok kullanıyorum. En son kullandığım çantamın içine atmıştım. Ondan burada. Bir not defteri bulunur çantamda. Şöyle. Yani gerçi kardeşim de kullanıyor, kullanmıyordu. Ben de bunu not almak için kullandım. Sonra bir gözlük kutusu ve içinde bir gözlük var. Bu gözlüğü arkadaşım bana hediye etmişti. Böyle. Bir yara bandı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bir kuru mendil.
Bir sıvı sabun. Selin'in Elegran kremli sıvı sabun. Şöyle göstersem. Kremli sıvı sabun. Kamera e, telefonundan çekiyorum. Bundan biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Bir tane daha yara bandı bulunuyor. Bir tane kalem ve bir tane yedek toka. Bir tane şeker. Bir tane toka. Bir tane bir de saatim var. Şöyle göstereyim. İpleri de böyle. Ve son olarak bir tane M P üç çalarım. Bunlar var. Bakayım bir de tekrar. Bir tane şöyle bir gözü var. Bitmiş. Benim videom bu kadar. Ee, kusurlarım olduysa özür dilerim. Ses de çıkabilir. Ne olur affedin. Ee, eğer çekmek istediğim, yani çekmek istediğim videolar da var. Eğer isterseniz çekebilirim. Ama bunun için bana bir abone olmanız gerek. Çünkü abone sayım hiç yok yani. Çünkü yeni açtım. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenirseniz de like tuşuna basmayı unutmayın.